Gardırobunuzda bulunması gereken on çeşit ayakkabı var ve bunların önemi modanın çok ötesine geçiyor. Çünkü ayaklarınıza giydiğiniz şeyler sizin hakkınızda düşündüğünüzden çok daha fazlasını anlatır. Ayakkabılar gardırobumuzda sembolik bir aksesuardır. Yaşam tarzımızı, kişiliğimizi ve her şeyden önce kim olduğumuzu, ideallerimizi, hedeflerimizi ve hayatta ilerlediğimiz yönü yansıtır. Sonuç olarak her şey bir mesaj iletiyor. Her zaman söylediğim gibi, görüntümüz tek bir kelime söylemeden bir mesaj iletme gücüne sahiptir. Ve ayakkabılar bu kadar kişisel bir seçim oldukları için düşündüğümüzden daha fazlasını ortaya koyuyor. Onlar kimliğinizin, kişiliğinizin ve düşünce tarzınızın bir aynasıdır. Merhaba, yeni bir video için kanalıma hoş geldiniz. Umarım bugün hepiniz iyisinizdir. Gördüğünüz gibi, bugün ayakkabılardan, gardırobunuzun olmazsa olmaz parçalarından, aynı zamanda anlamlarından bahsedeceğiz. Neyi temsil ediyorlar, neyi ifade ediyorlar? Haydi, gelin hep birlikte ayakkabıların büyüleyici dünyasına dalalım. İlk olarak babetlere bakalım. Babetler, bale sanatına kök salmış bir şekilde kadınlığı simgeler. Bu da onları narin ve şık bir seçim yaparken aynı zamanda inanılmaz derecede rahat ve çok yönlü kılıyor. Sonuçta ilk amaçları hareketti. Dans, zarafet ve hafiflik. Bu tür ayakkabılar özellikle yuvarlak burunlu olduklarında romantizm, kadınlık, sıcaklık ve yakınlık hissi uyandırır. Ancak sivri burunlu babetlere geçtiğimizde mesaj tamamen değişiyor. Sivri bir burun, dinamizm, özgüven, güç ve güven ifade eder. Unutmayın ki ucu sivri olan her şey daha fazla karakter ve güç yansıtır. Babetlerin genellikle ince ve esnek bir tabanı vardır ve hafiftirler, bu da onları günlük yaşam için ideal kılar. Seçtiğiniz modele bağlı olarak ofis için, rahat bir kafede kahve içmek için, hatta özel günler için bile mükemmeldirler. Klasik yuvarlak modelleri, şık ve sivri uçlu modelleri tercih edebilirsiniz. Veya bilekten bağlı babetlerle stilinize ekstra bir dokunuş katabilirsiniz. Tabii ki mokasenleri bu listeden dışarıda bırakamazdım. Kesinlikle günlük hayatta en sevdiğim ayakkabılar arasında. Birçoğunuzun mokasenler hakkında karışık duygular beslediğinin farkındayım. Bazılarınız onları modası geçmiş, çok sade veya çok klasik buluyor. Ama modanın her alanında olduğu gibi tercihler farklılık gösterebilir. Eğer siz de mokasenlere hala ikna olmayanlardansanız, onları biraz hayal gücü ve vizyonla görmeye çalışmanızı öneririm. Yapabileceğiniz tüm şık ve çok yönlü kombinleri hayal etmeye çalışın. Mokasenler sonsuz olasılıklar sunar ve görünümünüzü incelik, gelenek, zarafet ve prestij dokunuşuyla iyileştirmenize olanak tanır.
Tarihsel olarak mokasenler ayrıcalıklı sosyal çevrelerle ve zamansız ve klasik bir estetikle ilişkilendirilmiştir. Birçok farklı çeşidi var ama benim favorilerim at nalı tokalı mokasenler. Daha incelikli ve zarif bir tasarıma sahipler. Özellikle krem ve kahverengi gibi asil tonlarda olanlar çok hoşuma gidiyor. Listemizdeki sıradaki parça, klasik beyaz spor ayakkabılar. Her türlü kıyafetle kolayca kombinlenebilen gardırobun olmazsa olmaz bir parçası. Çok yönlülükleri iki önemli faktöre dayanıyor. Her şeyle uyumlu olan nötr renkleri ve stil, rahatlık ve pratiklik arasında mükemmel denge. Her görünüme modern ve rahat bir dokunuş katıyorlar. Spor ayakkabının sportif görünümü, bembeyaz rengin şıklığıyla birleşince sadelik, rahatlık ve ferahlık hissi veriyor. Ancak püf noktası, onları temiz ve bakımlı tutmak, yoksa şıklıklarını kaybediyorlar. Beyaz spor ayakkabılar, modası geçmeyen klasik bir tarzı incelikle yansıtır. Aynı zamanda eski moda veya sıkıcı görünmek yerine taze ve modern bir dokunuş sağlarlar. Her gardıropta mutlaka bulunması gereken bir parça olan beyaz spor ayakkabılar, günlük, sade ve şık kombinler için mükemmeldir. Stilettolar kesinlikle olmazsa olmazlardan ve şahsen benim favorilerim arasında. Bu ayakkabılar çekiciliği, zarafeti ve gücü temsil ediyor. Yüksek topuklu ayakkabılar genel olarak kendine güvenin simgeleridir. Dik bir duruş sağlarlar, size güç hissi verirler ve varlığınıza bir otorite havası katarlar. Topukluların uzun ve büyüleyici bir geçmişi var. İlginçtir ki başlangıçta hem erkekler hem de kadınlar için tasarlanmışlardı. Aslında ilk önce erkekler için yapılmışlardı ama bu başka bir zamanın konusu. Tarih boyunca soylular ve seçkinler tarafından tercih edilen ayakkabılardı. Statüyü, gücü ve hatta zenginliği simgeliyorlardı. Günümüzde belki aynı sosyal anlamlara sahip olmasalar da iyi seçilmiş bir stiletto hala kıyafetinizi güzelleştirebilir ve tüm görünümünüzü iyileştirebilir. Özel günler ve resmi etkinlikler için mükemmeldirler. Ama günlük hayatta da kıyafetlerinize özel bir dokunuş katabilirler. Eğer henüz sahip değilseniz, siyah veya bej gibi klasik renklerle başlamanızı öneririm. Çünkü bunlar en çok yönlü ve kombinlemesi kolay renklerdir. Bu temel renklere sahip olduktan sonra koleksiyonunuzu daha cesur renklerle genişletebilirsiniz. Ve mümkünse birden fazla stiletto ayakkabıya yatırım yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu ayakkabılar güzel, çok yönlü ve görünümünüzü önemli ölçüde iyileştirebilir. Kendinizi daha şık, daha özgüvenli hissetmenizi sağlar.
Botlar, tıpkı topuklu ayakkabılar gibi, botlar da giyen kişi hakkında çok şey anlatan güçlü bir giyim parçasıdır. İster deri olsun, ister kalın, ister ince topuklu olsun, ister sivri burunlu olsun, botlar güç, özgüven ve kararlılık yansıtır. Yapılı tasarımları doğal olarak dikkat çekiyor. Bu da onları otorite ve özgüven yaymak isteyenler için mükemmel bir seçim haline getiriyor. Çizmeler net bir mesaj veriyor. Nereye gittiğini bilen bir kadınsın. Kararlı, korkusuz ve kendinden emin. İnanılmaz derecede çok yönlüler ve farklı şekillerde kombinlenebilirler. Modanın İsviçre çakısı gibi. Cesur ve kendinden emin bir görünüm için uzun çizmeler seçebilirsiniz veya sade ama şık bir giriş için botları tercih edebilirsiniz. İster ince topuk, ister kalın topuk, ister ikisinin ortası bir şey tercih edin, her durum için mükemmel bir çift var. Şahsen, ince topuklu çizmelere karşı bir zaafım var. Çünkü daha zarif ve ince bir silüet sağlıyorlar. Ancak itiraf etmeliyim ki, her zaman en rahat seçenek değiller. Eğer düzenli olarak çizme giymeyi düşünüyorsanız, orta yükseklikte bir topuk düşünmelisiniz. Böylece şıklık ve rahatlığı bir arada bulundurabilirsiniz. Ve tabii ki ister sahilde olun, ister yıl boyunca sıcak bir iklimde yaşayın, güneşli yaz günleri için mükemmel ayakkabı olan sandaletler var. Bu ayakkabıların büyüleyici yanı, zamana meydan okumaları ve insanlık tarihi boyunca var olmalarıdır. Antik Roma'ya ve hatta eski Mısır uygarlığına kadar uzanıyorlar. Romalıları kaligeleriyle veya Mısırlıları detaylı papirüs sandaletleriyle düşünün. Zaman içinde evrim geçirdiler ve modern stillere ve trendlere adapte oldular. Ama her zaman rahatlık, gevşeme ve pratiklikle ilişkilendirildiler. Sandalet seçimi söz konusu olduğunda daha şık ve zarif bir tasarım tercih etmek önemlidir. Çok günlük veya çok basit sandaletler, rahat, hatta belki biraz özensiz bir görünüme meyilli olarak farklı bir mesaj verebilir. Şık ve bakımlı bir görünüm için kıyafetimizi çok basit göstermek yerine onu tamamlayan sofistike modeller seçmek önemlidir. Sandaletlerinizi şık bir çanta ve güneş gözlüğüyle kombinleyerek görünümünüzü güzelleştirebilirsiniz. Aynı zamanda kıyafetlerinizin temiz, ütülü ve bakımlı olduğundan emin olarak aksesuarlar da kullanabilirsiniz. Detaylara gösterilen bu özen, sandalet gibi basit ve gündelik bir şeyi şık ve zarif bir görünüme dönüştürmenize yardımcı olacaktır.
Spor ayakkabılar. Sonra bizim neslimizin en popüler ayakkabı seçimi olan spor ayakkabılar var. Beğensem de beğenmesem de spor ayakkabıların günümüz toplumunda vazgeçilmez bir parça haline geldiğini kabul etmeliyim. Ve aslında karşı değilim. Sonuçta hepimizin spor salonunda koşarken veya günlük hayatımızda rahat ayakkabılara ihtiyacımız var. Yine de günlük kıyafetlerimde onları giyerken ölçülü olmayı savunuyorum. Evet, spor ayakkabılarla şık kombinler yapabilirsiniz ama dikkatli olun, spor ayakkabılar vazgeçilmeziniz olmamalı. Gerçek şu ki, eğer çok sık giyerseniz veya yanlış kombinlerseniz, kıyafetinize çok günlük hatta bakımsız bir hava katabilirler. Takım elbiseyle kirli spor ayakkabıları düşünün. Şehirde dolaşırsanız herkesin spor ayakkabı giydiğini fark edeceksiniz. Bir zamanlar modası olan Adidas'tı, spor ayakkabıların kralıydı. Şimdi ise spor ayakkabılar her yerde. Bu neredeyse tahmin edilebilir hale geldi. Mokasenlerin veya diğer klasik ayakkabıların tek seçenek olduğunu söylemiyorum. Ama neredeyse herkesin spor ayakkabı giydiği bir dünyada neden biraz farklı olmayı denemeyelim? Mokasenler, botlar veya sürekli sportif görünüm yerine kıyafetinize kişilik ve şıklık katan diğer ayakkabılar nasıl olur? Yine de en az bir çift iyi seçilmiş spor ayakkabıya sahip olmak önemli. Şahsen yaklaşık üç çift spor ayakkabım var ve favorilerim New Balance beş yüz otuz. İnanılmaz derecede rahat, esnek ve hafifler. Bu da onları spor ayakkabıya ihtiyaç duyduğumda ideal seçimim haline getiriyor. Özellikle spor salonuna giderken, koşarken veya herhangi bir spor aktivitesi için giymeyi seviyorum. New Balance'ı ve tasarımlarını seviyorum. Yani eğer bu sizin tarzınızsa onları düşünebilirsiniz. Ama tabii ki bu size kalmış. Size çok fazla tavsiye etmeyeceğim şey, aşırı gösterişli, abartılı, çok parlak ve cesur renkleri olan spor ayakkabılar. Ve çok büyük logoları olanlar, hani şu kocaman Nike veya Adidas logolu olanlar. Bence bu biraz fazla kaçıyor. Sıradaki ayakkabılar, Mary Jane'ler. Gerçek bir yeniden doğuş yaşıyorlar. Şu anda influencerlar ve stilistler arasında oldukça popülerler ama aslında onlarca yıldır varlar. Günümüz modası klasik ve zamansız stillerden oldukça etkileniyor ve Mary Jane'ler bu trendi mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Rahat ve şık bir estetik yayıyorlar ve bu da nostaljik bir havayı modern bir dokunuşla birleştiriyor.
Rahat ve şık bir görünüm için deriyi tercih etmenizi öneririm. Ayağa uyum sağlayan süet veya kumaş gibi yumuşak ve esnek malzemeler de harika seçenekler. Ruhsatlı deri Mary Jane'ler şık olsalar da bazen daha az rahat olabiliyorlar. Mary Jane'ler şık ve rahat bir görünüm için harika bir seçim. Düşünün, mükemmel bir kot pantolon, bembeyaz bir bluz, tüvit bir ceket, büyük güneş gözlükleri, Mary Jane'ler ve küçük bir çanta. Ve şimdi gardırobumuzun olmazsa olmaz dokuzuncu ayakkabı modeline geçiyoruz. Topuklu sandaletler. Sandaletlere geri dönelim. Bu sefer daha yüksek bir topukla ki bu onların etkisini tamamen değiştiriyor. Şık bir çift sandalet, ayağın büyük bir kısmını açıkta bırakan narin kayışlar veya bağcıklarla yapılmış, sadece bacakları daha uzun ve güzel göstermekle kalmıyor. Aynı zamanda kıyafete çekici ve şehvetli bir dokunuş katıyor. Açık burunlu ayakkabıların bilinçaltında nasıl bir açıklık ve samimiyet mesajı verdiğini görmek ilginç. Bize bakanlara daha sıcak ve davetkar görünüyorlar. Bu, stiletto gibi kapalı ve topuklu ayakkabılardan farklı. Stilettolar daha çok güç ve ciddiyet imajı veriyor. Sandaletler ise vücudumuzun daha kişisel bir bölümü olan ayaklarımızı gösterdiği için rahatlık ve açıklık hissi veriyor. Bir bakıma, başkalarına yaklaşmaktan çekinmeden ve güvenle kendimizi göstermek gibi. on. Oxford ayakkabıları. Son olarak Oxford ayakkabılarımız var. İtiraf etmeliyim ki favorilerim arasında değiller çünkü ciddiyet, güç ve oldukça resmi bir görünüm sergiliyorlar. Oldukça geleneksel ve erkeksi bir estetiğe sahipler, tıpkı İstanbul'da bir iş avukatı gibi. Bu yüzden onları doğru şekilde kombinlemek önemli. Oxford ayakkabıları hoşunuza gidiyorsa, ister rahatlığı için, ister iş için gerekli olduğu için, ister bakımlı ve ciddi bir imaj vermek istediğiniz için olsun, resmi havalarını daha günlük ve modern parçalarla dengelemelisiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım ayakkabıların psikolojisi ve ilettikleri mesajlar hakkındaki bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla ayakkabı stiline değinebilirdim ama videoyu çok uzun tutmak istemedim. Şimdi sıra sizde. Sizce bu listeye hangi ayakkabı stillerini ekleyebiliriz? Yorumlarda bana bildirin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana çok yardımcı olur. Ve diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Linkleri burada bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.